Ben bir şair değilim. Ve şarkı da söyleyemiyorum. Sesim çok kötü biliyorsun. Seni buraya şarkı söylemeye çağırmadım zaten. Her şey burada başladı diye buradayız. Bana tam burada cellat dedin, canavar dedin ve bunda haklıydın. Paro, asıl söylemek istediğim, ben gerçekten çok kaçtım ve yoruldum artık.
E, yorulduysan otur o zaman. Ben de hemen sana su getireyim.
Hayır, hayır, iyiyim ben. Yani aslında iyi değilim de. Benim demek istediğim. Her neyse, buraya kadar ne söylediysem unut. En iyisi baştan başlamak. Sen benim hayatıma girinceye kadar yarım biriydim. Farklıydım. Hep kaçıyordum. Geçmişimden ve hayatımdan. Sonra sen geldin. Artık ben artık kaçmak istemiyorum. Seninle, artık seninle
Duymadın mı?
Hayır.
Annesi babasını terk etmiş.
Sen ne diyorsun?
Hı hı.
Bu söyleyeceklerimi sakın unutma. Güzel kadınlar asla sadık olmazlar. Ne babalarına karşı, ne kocalarına karşı, ne de oğullarına karşı.
A- Ama ne var böyle, ne oldu size? Ha? İyi misiniz?
Oh.
Rudra.
Rudra. Benim Rudra. Canım oğlum. Ne kadar da büyümüşsün.
दो धारी तलवार है जीवन, बेड़ो लाओ पार जी। हेली सुन ले राम जी।
Duymadın mı?
Hayır.
Annesi babasını terk etmiş.
Gerçekten mi?
Hı hı.
İyice anlaman ve unutmaman gereken çok önemli bir şey var. Aç kalıp öyle saçma sapan davranman onu geri getirmeyecek.
Rudra. O zamanlar çok küçüktün oğlum. Sevgili oğlum benim.
Rudra dur. Rudra bekle.
Hanımefendi, hanımefendi ama ama Rudra gidiyor. Durdurun onu. Bunca sene, bunca sene ondan uzak kaldınız. Neden şimdi durdurmuyorsunuz?
Beni on beş sene bekledi. Şimdi benim bekleme vaktim geldi. Oğlumun hayatına geri dönmeme izin vermesini bekleyeceğim.
Bu söylediklerin doğru mu? Karım beni B S D'ye ihbar etti mi diyorsun şimdi?
Evet efendim, en güvendiğim muhbirimden duydum.
Karım beni bıraktı ve gitti. Orası dert değil. Sadece gitmiş olsa dert değildi. Ama bu evi de biliyor. Evin adresini bildiğinden eminim. Kesin şimdiden B S D'ye koşup haber vermiştir. Her an baskın düzenleyebilirler. Malları toparlayın hemen. Buradan gidiyoruz.
Peki efendim de nereye gideceğiz?
Ne bileyim nereye gideceğimizi. Bak. Tek bildiğim buradan gitmemiz gerektiği, kaçmalıyız. Şimdi git.
Dur gitme binbaşı. Neden yüzüme bile bakmıyorsun?
Boğulacak gibi oluyorum Paro. Boğuluyorum.
Ne sandın peki? Böyle böyle kaçıp gidersen her şey çözülecek mi? Ben daha önce binbaşı Rudra Pratap Ranavat'ın böyle davrandığını görmedim. Bu durumla yüzleşmen gerek.
Sus!
Annenle konuşmalısın.
Buna gerek yok. Hem bunu istemiyorum da. Evime gitmek istiyorum. Sen de geliyor musun? Hadi gel.
Şimdi gözlerimin içine bak. Ve bana dürüstçe cevap ver. Anneni görmek istemiyor musun? Senelerdir bir kere olsun görmek istediğin için şu anda ağlıyorsun binbaşı.
O benim annem değil. Annen deme bir daha. Ben onun için kesip attığı bir vücut parçasından farksızım. Aramızdaki anne oğul ilişkisini bozan da ta kendiydi. Beni çok üzdü. Yalnız bıraktı, korktum. Şimdi kalkmış bana...
Ona bu söylediklerini sormanı istiyorum ben de. Onunla kavga et, tartış. Seni neden terk ettiğini git ona sor. Ama bu şekilde kaçıp gitme lütfen.
Kocanın yanında mı olmak istiyorsun, onun yanında mı? Bir karar ver.
Lütfen böyle yapma binbaşı. Hem annenle hem de geçmişinle artık yüzleşmek zorundasın. Böyle kaçıp gidemezsin. Binbaşı beni dinlemek zorundasın.
Hayır dinle, hayır. Allah'ım sen ona güç ver lütfen.
Binbaşı nerede hanımefendi? Umarım eve gitmemiştir. Paramın karısı burada ve sorgu esnasında yanında olmasını istiyor.
Geri dönecek. Hazır olduğunda gelecek.
Ben onu bir arayayım.
Hayır, şimdi aramayın. Bir süreliğine biraz yalnız kalsa daha iyi olur. Yanınızda ilk yardım çantası var mı? Bana sizden söz etmişti. Size anlatmıştı. Sizin annesi olduğunuzu söyledi. O benim kocam.
Sahi mi? <laughs> En başından beri Rudra'nın seninle evlenmesini istemiştim.
Biz evlendiğimize göre artık siz de benim annem sayılırsınız.
Onu terk etmekle hata ettim. Bunu yapmamam gerekirdi. Ama aslında onu bırakmayı hiç istemiyordum. Onu yanımda götürmek için her şeyi yapardım. Hatta bunu denemiştim de. Ama bu beni daha az suçlu yapmaz. Ben ona göre suçluyum. Benden nefret etmek de haksız değil.
Hayır anne lütfen. Siz onun annesisiniz. Onu bu dünyaya getiren kişisiniz. Sizden, sizden nasıl nefret edebilir ki?
Annesiyim evet. Onu doğuran kişi benim. Ama sonra da onu terk ettim. Kim bilir beni ne kadar özlemiştir. O günlerde nasıl da hasretimi çekmiştir. Ama ben o masum çocuğu.
Bu dünya üzerinde tek bir insan bile günahsız değildir anne, inanın. O hatasını düzeltmek için geri dönme cesaretini gösterebilecektir. Yakında göreceksiniz eminim. Rudra size dönecek. Kesinlikle dönecek. Bundan eminim. Ama ona biraz zaman tanıyın.
İyileşemeyecek yara yoktur derler. Ancak yara çok derinse iyileşmesi de zaman alacaktır. Rudra'nın yaraları da iyileşecek. Ve inanın bana anne, ondan sonra her şey daha güzel olacak.
O kadın için hiçbir şeyin bir önemi yok. Çocuğuna değer vermesini nasıl beklersiniz? O kötü kadın yüzünden sen üzülme artık oğlum. Çünkü bugüne kadar ne seni ne de babanı gerçekten sevmişti.
Rudra, ne kadar da büyümüşsün. İşte sana söz ettiğim kadın buydu. Beni o korkunç yerden kurtaran oydu. Şu an yaşıyorsam onun sayesindedir.
Layla, ama sen nasıl?
Allah'a şükürler olsun ki oraya vaktinde geldi. Ve beni kurtarabilmek için kendini tehlikeye attı.
Şimdi bu konulara hiç girmeyelim. Şu anda dinlenmeniz gerekiyor. Onu bir hayvan gibi bağlamışlardı. Zincire vurmuşlardı. Parvati, onu bir an önce hastaneye götürsek iyi olacak.
Hayır olmaz. Bay Aman'ı çağırmamız gerekiyor. Hastaneye gitmesi gerekiyorsa.
Doktor onu iyice bir muayene etsin. Sonra onu buraya geri getireceğim. B S D'de yaralılar için ayrı bir koğuş var. Bayan Layla, siz de konuyla ilgili bildiğiniz her şeyi bize anlatın.
Tabii Bay Aman. Bence hiç mahsuru yok. Ama hanımefendinin artık dinlenmesi gerekiyor.
Tamam.
Layla, sana teşekkür borçluyum. Kayınvalidemi kurtardığın için sağ ol.
Sana söyledim ya Paro, hiç önemli değil. Ben sadece, sadece Rudra için endişeliyim o kadar. Rudra nasıl, iyi mi Parvati? Umarım o da iyidir. E peki sen tekrar onun yanına mı gideceksin? Yerinde olsam...
Layla, Rudra'nın annesini o adamların elinden kurtarıp bana ve ona büyük bir iyilik yaptın. Ama bundan sonra neler olacağı konusunda endişe etmene hiç gerek yok.
E, Parvati hayır. Sanırım sen beni yanlış anladın. Ben ne yaptıysam sizin iyiliğiniz için yaptım.
Bu yalanlara daha ne kadar devam edeceksin? Beni bu kadar önemsiyor olsaydın, o kuklacılara rüşvet vermezdin değil mi? Hikayeyi değiştirmeleri için. Ya da Rudra ile aramızı bozmaya da çalışmazdın. Sana söylemek istediğim şey şu. Bence burada kalmalısın. Yani kocamdan uzak durmalısın. Kendisi şu anda çok acı çekiyor ve bana ihtiyacı var. Yani karısına, ailesine ihtiyacı var. Bu ailevi bir mesele ve ailece çözmeliyiz. Artık yabancılar bizim işimize karışmasın. Ayrıca bundan önce evimize son geldiğinde Rudra'nın canını çok sıkmıştın. O zaman bazı şeyleri bilmiyordum ama şimdi öyle değil. Derdimize derman olamıyorsan da başımıza yeni bir dert açma yeter.
Aa, Rudra oğlum. Dün geceden beri nerelerdesin? Neredeyse B S D'yi arayıp seni bulmalarını isteyecektim. Ben de temizlik yapayım dedim. Bak etrafı toplarken neler buldum oğlum. Şallar. Hepsi de annenin.
Daha önce bulmuş olsaydım hepsini yakardım zaten. Sonra da fark ettim ki artık onun yaptıklarının bir önemi yok. Ben de acaba Parvati'ye versem kullanır mı dedim. Hoşuna gider değil mi? Ne oluyor? Senin neyin var böyle? Sarhoş musun yoksa? Parvati'ye sarhoş olduğunu söyleyeyim mi şimdi? Bir de bunları buldum. Şuna bir bak. Annene ait mücevherler. Ben de Parvati ile barıştığınız için belki de bunları ona hediye edersin diye düşündüm. İsterse kullanır, isterse de bozdurur ve parasını alır. Bana kalırsa çok hoşuna gidecektir.
Geri geldi.
Kim? Kim geri geldi? Her neyse. Baksana buradaki takılar çok daha ağır. Bunları satarsa...
Karın geldi baba. Karın geldi.
Aa, aa, ha,
Baba iyi misin?
Rudra.
ha, ha.
Abi, sana ne oldu abi? Ha? E, her şey yolunda mı?
O geri gelmiş.
Ha?
O geri dönmüş.
Abi kim geri gelmiş? Kim geri geldi?
Rudra'nın annesi geri geldi. Şu an hastanede. Çok ciddi şekilde yaralanmış.
O benim annem değil. O kadın benim annem değil. O benim annem değil.
Rudra nereye gidiyorsun? Dur. Nereye? E, Parvati. Parvati onun peşinden git kızım. Şu anda çok öfkeli. Yanlış bir şey yapmasın. Hadi acele et. Hadi git. Çabuk ol. Geri döndü demek. Geri döndü.
Kim var? Rudra. Rudra.
Geleceğini biliyordum. Geleceğini biliyordum. Geleceğini biliyordum oğlum. Rudra.
Buraya neden geldiğimi biliyor musun?
Elbette. Tabii biliyorum. Sen benim oğlum.
Şşş. Sessiz ol. Sus. Ben konuşacağım, sen dinleyeceksin. Sadece ben konuşacağım. Ben... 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 Ben sana teşekkür etmek istiyorum. Pek çok şey için. Hem de pek çok. Sayı mı? Sayı mı? Mesela bak bu yara izi işte. Senin yüzünden oldu. O zamanlar daha çocuktum. Bu olanları anlamıyordum. Ve okuldaki çocukların hepsi benimle alay ediyordu.
Duymadın mı? Annesi babasını terk etmiş.
Gerçekten mi?
Sen duymadın mı? Annesi başka birine kaçmış.
दिल की धड़कन सुनी।